Kandil'de bir basın toplantısıyla dünyaya duyurulan P K K terör örgütünün sınır dışına çekilme kararının ardından örgütün tüm birimlerine telsizle acil kodlu bir mesaj verildi. Hazırlıklarınızı bitirin ve gittiğiniz yoldan geri çekilin mesajıyla bölgedeki örgüt üyelerinde hareketlilik yaşandı. P K K terör örgütünün Kandil sorumlusu Murat Karayılan tarafından tüm birimlere iletilen telsiz emriyle çekilmedeki tereddütlerin ortadan kalktığı ve en kısa sürede Kuzey Irak'taki kamplara çekilmeleri istendi. Kandil mesajında örgüt üyelerinin çekilme sırasında duyarlı ve hareketli olması istenerek mümkün olduğu ölçüde geceleri hareketliliğin artması istendi. Örgüt üyelerine nereden ve nasıl sınırı geçecekleri konusundaki talimatsa siz nerenin güvenlikli olduğunu bilirsiniz şeklinde oldu. Çekilmede örgütün sorumluları öncelikli olarak takip edecekleri yolu önceden belirlemesi istenerek milislerden lojistik destek alınabileceği vurgusu yapıldı. Kandil'den verilen mesajlara tüm birimlerin olumlu yanıt verdiği öğrenildi. P K K terör örgütü mensuplarının sekiz Mayıs'tan itibaren gece sekiz saat yürüyeceği, geriye kalan on altı saati de uyuyarak ve dinlenerek geçirecekleri belirtildi. Yanlarında silahları ve yiyecekleriyle yol alacak P K K'lılar bölge bölge buluşup Kuzey Irak'taki kamplara gidecek. Çekilme sürecinde örgüt içinde Renas denilen, yani yolları iyi bilen örgüt mensupları gruplara ön ayak olacak. Aylar sürecek çekilmenin sonunda tüm örgüt mensupları Kuzey Irak bölgesinde P K K'ya ait otuza aşkın kampa yerleşecek.